Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi üç Eylül Salı. Hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. BIST yüz endeksi bugün yüzde bir nokta bir düştü arkadaşlar ve endeks günü on bir bin üç yüz otuz bir nokta yetmiş beş puandan kapattı. İşlem hacmi de BIST yüz endeksinde yüz elli dört nokta iki milyar T L oldu arkadaşlar. Şimdi şirket haberlerinde Koç Metalurji'nin sermaye artırım haberi paylaşıldı. Burada bedelsiz sermaye artırımı arkadaşlar. Bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi yirmi dört Eylül iki bin yirmi beş. Yani bedelsiz takvimi netleşmiş. Yarın başlıyor arkadaşlar. Burada toplam bedelsiz pay alma oranı yüzde dört yüz kırk dokuz nokta kırk beş. Toplam bedelsiz pay alma tutarı iki milyar kırk beş milyon T L. Yani şirketin mevcut sermayesi dört yüz elli beş milyondan iki buçuk milyara çıkacak arkadaşlar. Bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi de yarın. Şimdi Özsu Balık'ın kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Burada S P K'dan onayı beş Eylül'de almışlardı. Ticaret Bakanlığı'ndan da onay alınmış arkadaşlar. Burada mevcut kayıtlı sermaye tavanı yüz milyondan bir milyara çıkacak. Ticaret Bakanlığı'na yapılan izin başvurusu bugün tebliğ alınan bakanlığın on sekiz Eylül iki bin yirmi beş tarihli yazısıyla olumlu karşılanmış. SmartX yazılımın yine kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Burada da mevcut kayıtlı sermaye tavanı yüz milyondan yedi yüz elli milyon T L'ye çıkacak. S P K'dan onayı on dokuz Eylül'de almışlardı. Burada Ticaret Bakanlığı'na müracaat edilerek ilgili değişiklik yapılacak ilk genel kurul toplantısında pay sahiplerinin onayına sunacakmış. Yine Alves Kablo'nun bugün saat on dört yirmi altıda yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada yurt dışı yeni iş ilişkisi açıklama şöyle: firmamız Doğu Balkan ülkelerinde merkezi bulunan iki firma ile bakır iletkenli enerji kabloları satış sözleşmesi imzalamıştır. Söz konusu sözleşmelerin toplam değeri yüz elli iki milyon dokuz yüz on dört bin T L'ymiş arkadaşlar. Yine Kuzey Boru'nun bir ihale haberi paylaşıldı. Burada açıklama şöyle: şirketimiz D S İ sekizinci Bölge Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen Erzurum Hınıs Başköy Barajı sulaması malzeme alımı birinci kısım H D P E boru konulu ihaleye katılmış ve en avantajlı fiyatı vererek birinci olmuştur. İhale bedeli K D V hariç kırk iki milyon T L'ymiş arkadaşlar. İhalenin kesinleşme kararı D S İ sekizinci Bölge Müdürlüğü tarafından şirketimize tebliğ edilmiştir.
Yine Fenerbahçe'nin kar payı dağıtım haberi var. Fenerbahçe kar payı ödemesi yapmayacak. Bir de Fenerbahçe'nin kayıtlı sermaye tavanı artırım haberi var. Burada tescil edilmiş arkadaşlar. Fenerbahçe'nin mevcut kayıtlı sermaye tavanı bir milyar iki yüz elli milyon T L'den altı milyar iki yüz elli milyon T L'ye çıkmış. Burada bugün Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi'nde de bu ilan edilmiş. Özata Denizcilik'in bugün saat on altı elli dörtte yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada açıklama şöyle. Şirketimiz iki Eylül iki bin yirmi beş tarihinde yurt dışında mukim bir firma ile iki milyon yedi yüz elli bin dolar tutarında, burada yaklaşık yüz on üç milyon T L yapıyormuş. iki adet gemi tamir, bakım ve onarım sözleşmesi imzalamıştır. Yapılan sözleşme kapsamında geminin tamir, bakım ve onarımı başarı ile tamamlanarak müşterilerimize teslim edilmiştir. Müşterilerimizden gelen ilave talepler doğrultusunda nihai tutar üç milyon beş yüz yetmiş beş bin dolar olarak gerçekleşmiş arkadaşlar. Yeni işinde ciro ve karla olumlu etkisi beklendiği belirtilmiş. Uşak Seramik'in sermaye artırım haberi var. Burada bedelli sermaye artırımı arkadaşlar. Bedelli kararı almışlar. Bundan sonraki süreçte kurumlara başvurular yapılacak. Burada yüzde iki yüz oranında bedelli sermaye artırımı. Rüçhan hakkı kullanım tutarı da iki milyar dört yüz elli milyon T L. Yani şirketin mevcut sermayesi bir milyar iki yüz yirmi beş milyon T L'den üç milyar altı yüz yetmiş beş milyon T L'ye çıkacak. yüzde iki yüz oranında Uşak Seramik bedelli sermaye artırım kararı aldı arkadaşlar. Yine Akfen İnşaat'ın pay geri alım haberi var. Bugün bu şirket otuz beş bin adet pay geri alımı yapmış. Yine Akfen Yenilenebilir Enerji'nin pay geri alım haberi var. Bu şirket bugün yüz otuz beş bin adet pay geri alımı yapmış. Yine Akfen Gayrimenkul'ün pay geri alım haberi var. Bu şirket de bugün sekiz yüz elli bin adet pay geri alımı yapmış. Kristal Kola'nın bir yatırım haberi var arkadaşlar. Bir özel durum açıklaması. Kırıkkale P E T hattı yatırımı hakkında. Şimdi burada haber şöyle, açıklama şöyle. yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde yapılan özel durum açıklamasında Kırıkkale'de yeni bir P E T hattı yatırımı yapılmasına karar verildiği kamuoyuna duyurulmuştur. Bu kapsamda yürütülen çalışmalar doğrultusunda otuz bir on iki iki bin yirmi dört tarihinde yatırım teşvik belgesi alındığı açıklanmıştı. Yatırımın ana amacı kola, portakal, gazoz ve benzeri gazlı içecekler ile birlikte son dönemde tüketim trendi hızla artan soğuk çay, limonata, şerbet ve meyve suyu gibi ürünleri koruyucu madde kullanılmadan üretebilecek bir tesis kurulmasıdır.
Üretimler iki yüz elli mililitre, bir litre, bir buçuk litre ve iki buçuk litre P E T ambalajlarda yapılacaktır. Ayrıca tesis enerji verimliliği ve yenilenebilir enerji kullanımı açısından benzer tesisler içinde en üst seviyede dizayn edilmiş olup çatı güneş enerji santrali kurulumu planlanmaktadır. yirmi beş Nisan iki bin yirmi beş tarihi itibariyle inşaat faaliyetleri ve makine montaj işlemleri yüzde seksen oranında tamamlandı. iki bin yirmi beş yılı Haziran ayı sonuna kadar makine kurulumlarının tamamlanıp test aşamasına geçileceği, iki bin yirmi beş yılı Ağustos ayında test aşamasının bitirilip iki bin yirmi beş yılı Eylül ayında fabrikanın seri üretime geçilmesinin planlandığı kamuoyuna duyurulmuştu. Eylül iki bin yirmi beş itibariyle makine kurulumları yüzde yüz oranda tamamlanmış, test aşaması başarıyla geçilmiş ve tesis seri üretime başlamıştır. Müşteri talebi doğrultusunda üretimler devam etmekte olup tesisin tüm süreçleri planlandığı şekilde ilerlemektedir. Şu ana kadar herhangi bir problemle karşılaşılmamıştır. Tesiste inşaat faaliyetleri yüzde doksan beş seviyesinde tamamlanmış olup üretime engel bir eksik kalmamıştır. Personel eğitimleriyle beraber tesisin önümüzdeki altı ay içerisinde tam verime ulaşması beklenmekte olup iki bin yirmi altı yılı yoğun içecek sezonunun başlamasıyla birlikte piyasa şartlarında olumsuz herhangi bir durum yaşanmadığı takdirde fabrikanın tam kapasite ve verimde çalışması öngörülmektedir denmiş. Şimdi bugün arkadaşlar bir de Birleşmiş Milletler'de Trump'ın bir konuşması vardı. Trump burada özellikle yeşil enerji tesislerine bayağı bir söylendi. Ya bunların gereksiz olduğu, çok maliyetli olduğu, kömüre ağırlık verilmesi gerektiği vesaire vesaire. Trump bayağı bir açıklamada bulundu. Tabii Trump'ın konuşmasıyla beraber özellikle biz de enerji şirketlerine şöyle bir baktığımda yani kapanışlarını sizlerle paylaşacağım. Şimdi C V Enerji yüzde dört nokta yedi düşmüş bugün. Kontrolmatik yüzde bir nokta sekiz düştü. Smart Güneş Enerjisi yüzde iki nokta bir düştü. Alfas yüzde bir nokta üç. Girişim Elektrik yine yüzde bir buçuk düştü. Yine Astor'da yüzde iki nokta üçlük bir düşüş var. Yani Trump konuşmasında da büyük bir ego arkadaşlar. Sadece konuşmasının büyük çoğunluğunda kendini ve Amerika'yı överek konuşmasını sürdürdü. Yani enerji şirketleri çok fazla düşmemiş. Zaten genelde yayılan bugün bir düşüş var borsamızda. Özellikle Trump'ın konuşmasından sonra enerjiler nasıl hareket edecek diye Merak ettim ama çok aşırı da bir düşüş olmamış. Genele yayılan dediğim gibi bir düşüş olmuş borsamızda. Şimdi BOFA tarafını bir sizlerle hızlıca bir paylaşayım. Bank of America müşterileri bugün dört milyar üç yüz elli milyon T L net satışla günü geride bıraktı. BOFA tarafı nette satıştaydı arkadaşlar. Önce en fazla aldıkları hisseleri sizlerle paylaşacağım. BOFA üzerinden bugün en fazla Ereğli Demir Çelik alınmış. Net alış bir milyar iki yüz otuz sekiz milyon T L oldu. Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları A Ş'de net alış iki yüz yirmi beş milyon T L. Yani burada Ereğli'de diğer hisselere göre daha yüklü bir alım yapmışlar. Türkiye Şişe ve Cam Fabrikalarında net alış iki yüz yirmi beş milyon T L. Peker Gayrimenkul'de yüz seksen altı milyon T L. Mavi Giyim'de yüz kırk beş milyon, Türk Hava Yolları'nda yüz sekiz milyon, Turkcell'de doksan dokuz milyon T L, Tüpraş'ta da net alış doksan altı milyon T L oldu. BOFA'nın bugün nette en fazla sattıklarında da Koç Holding'i satmışlar. Koç Holding'de net satış altı yüz altmış üç milyon T L oldu. Aselsan'da net satış altı yüz on dört milyon T L. Yine Vişne Madencilik'te net satış dört yüz doksan iki milyon T L. Türkiye Vakıflar Bankası'nda üç yüz sekiz milyon T L. BİM Birleşik Mağazalar'da iki yüz doksan üç milyon. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde net satış iki yüz seksen beş milyon T L. Türkiye İş Bankası hissesinde net satış iki yüz otuz altı milyon. Sasa Polyester'de de net satış iki yüz yirmi beş milyon T L oldu. BOFA'nın e, nette en fazla bugün sattığı hisselerde bunlar olmuşlar arkadaşlar. Yine haberlerde Global Yatırım Holding'in pay geri alım haberi var. E, bu şirket bugün sekiz T L yetmiş beş kuruş fiyattan beş yüz bin adet şirket payını geri almışlar. Şimdi tedbir getirilen hisseler de var. Bunları da sizlerle paylaşayım. Şimdi Adese arkadaşlar. Adese, Lüks Kadife, yine Dobur ve Tukas arkadaşlar. Bu paylar yirmi dört Eylül iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından yirmi üç Ekim iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa, satışa ve kredi işlemleri konu edilemeyecekmiş. Hisseleri tekrar paylaşayım. Adese, Lüks Kadife, Dobur ve Tukas payları arkadaşlar. Bu hisselere tedbir getirilmiş. Yine tedbir getirilen hisse yine bir de arkadaşlar Kosmo. Kosmo payları da yarından itibaren yani yirmi dört Eylül iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından yirmi üç Ekim iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar emir paket tedbiriyle işlem görecek ve ilgili payda daha önceki aşamalarda tamamlanan tedbirlerde açığa satış, e, kredi işlem yasağı ile brüt takas tedbirleri emir paket tedbirinin uygulandığı süre boyunca devam edecekmiş arkadaşlar.
Yine Enerya Enerji'nin pay geri alım haberi var. Enerya Enerji bugün ağırlıklı ortalama on T L altmış yedi kuruştan iki milyon yedi yüz doksan bir bin adet pay geri alımı yapmış. Yine Ahlatçı Doğalgaz'ın da pay geri alım haberi var. Buradaki rakamı da sizlerle paylaşacağım. Ahlatçı Doğalgaz'da ortalama ağırlıklı ortalama otuz iki T L elli dokuz kuruştan toplam iki yüz yetmiş bin adet pay geri alımı yapmış. Şöyle birkaç tane daha haber sizlerle paylaşacağım. Bugün banka endeksi de yüzde iki nokta iki düştü arkadaşlar. Banka endeksinde de bir düşüş vardı. Trump yine bugün yaptığı açıklamada Avrupa Rusya'dan enerji alımlarını derhal durdurmalı diye bir açıklamada bulundu. Rusya'dan enerji alımlarını Avrupa ülkeleri ile tartışacağız diye bir açıklaması vardı. Trump yine A B D hisse senedi piyasası için hisse senedi piyasası bugüne kadarki en iyi işini çıkarıyor, rekorlar kırıyor borsamız dedi arkadaşlar Trump. Yine haberlerde Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ile Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın A B D'de yatırımcılarla bir araya geldiği ile ilgili haberler var. Bugün arkadaşlar Macaristan Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Şimdi Macaristan'da faizler yüzde altı buçuk seviyesinde sabit bırakıldı arkadaşlar. Macaristan'da faizler yüzde altı buçuk seviyesinde sabit bırakıldı. Hisse değerlendirmesinde Phillip Capital Boğaziçi Beton için hedef fiyatı kırk beş T L'den kırk bir T L'ye düşürmüş. Tavsiyesini de endeks üstü getiri olarak korumuş. Yine Citi'nin değerlendirmeleri var. Citi Garanti B B V A için hedef fiyatı yüz beş T L'den yüz altmış beş T L'ye yükseltmiş. Yine Citi İş Bankası C hissesi için hedef fiyatı on altı buçuk T L'den yirmi bir T L'ye yükseltmiş. Yine Citi Yapı Kredi Bankası hissesi için hedef fiyatı otuz iki T L'den kırk beş T L'ye yükseltmiş. Yine Citi Akbank için hedef fiyatı yetmiş T L'den doksan T L'ye yükseltmiş arkadaşlar. Citi bankalarla ilgili hedef fiyat paylaşımında bulunmuş. Yine hisse değerlendirmesinde Phillip Capital, Migros ve Turkcell'i model portföyünden çıkarırken Hitit Bilgisayar, Kocaer Çelik, Sabancı Holding, Maçkolik ve Oyak Çimento'yu portföyüne eklemiş arkadaşlar.
Tekrar edeyim haberi. Phillip Capital, Migros ve Turkcell'i model portföyünden çıkarırken Hitit Bilgisayar, Kocaer Çelik, Sabancı Holding, Maçkolik ve Oyak Çimento'yu portföyüne eklemiş. Yine J P Morgan'dan da hisselerle ilgili hedef fiyat paylaşımları var. J P Morgan BİMAS için hedef fiyatı sekiz yüz elli sekiz T L, tavsiyesini de ağırlığını artır olarak belirlemiş. Yine J P Morgan Şok Marketler için hedef fiyatı yetmiş T L, tavsiyesini nötr olarak belirlemiş. Yine J P Morgan Migros için hedef fiyatı sekiz yüz altmış dokuz T L, tavsiyesini de ağırlığını artır olarak belirlemiş. J P Morgan'da e, perakende marketler için hedef fiyat e, paylaşımında bulunmuş. Evet, haberler böyle arkadaşlar. Şirketlere ve gündeme ait haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.